Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta Terazi Burcunda yeni ay doğacak. Güneş yirmi üç Eylül'de Terazi Burcu'na geçiyor. Artık önümüzdeki dönem bir aylık süre ilişkiler, işbirlikleri, ortaklıklar, evlilikler, e, güzellik, sanat, estetik, diplomasi, hukukla ilgili konuların biraz daha ön planda olacağı bir dönem olacak. Yeni ayda yirmi dört Eylül'de Terazi Burcu'nda doğuyor. Bir derece Terazi Burcu'nda sabah dokuz on üçte doğacak. Güneş ve Ay birleşecek. Dolayısıyla yeni enerjiler ortaya çıkacak. Bu dönemde oluşacak girişimler, özellikle ilişkiler, işbirlikleri, sanat, estetik, hukuk, diplomasi gibi konularda daha destekleyici olacaktır. Yeni ayın on beş gün sonrası oluşacak bir dolunay var. Koç dolunayı. Bu dolunayda ay tutulması meydana gelecek. Yeni ayda ortaya çıkan enerjiler, ekilen tohumlar dolunayda daha görünür hale gelecektir. Dolayısıyla bu yeni ayın bir özelliği de e, dolunayın ay tutulmasıyla sonuçlanacak olması, e, bu dönemde başlayan iş girişimlerimizin ya da her türlü girişimin, başlangıcın çok daha önemli, belirgin sonuçlar ortaya çıkarabileceğini, beklediğimizden daha hızlı gelişmeler olabileceğini de işaret ediyor. Gökyüzünde e, Aslan Burcu'nda ilerleyen Jüpiter, Koç Burcu'nda ilerleyen Uranüs arasında üçgen açı var. E, bu da oldukça şanslı enerjiler veriyor. Hem hızlı, ateş grubu olduğu için hem hızlı e, enerjiler var. E, beklediğimizden fazla e, yoğun, hızlı gelişmeler olabilir. Sürpriz fırsatlar karşımıza çıkabilir. E, özellikle hava grubu burçlar bu yeni ayın etkilerini daha olumlu hissedecekler. Kova, Terazi ve İkizler burçları. Eğer doğum gününüz yirmi iki yirmi beş Eylül arası bir teraziyseniz bu yıl dikkat edin, sizin için çok önemli olabilir. Yaşamınızın birçok alanında önemli değişimler, yenilikler yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yirmi bir yirmi üç Mart arası doğmuş koçlar, yirmi bir yirmi üç Aralık arası doğan oğlaklar ve yirmi bir yirmi üç Haziran arası doğan yengeçler için de önemli bir yıl olabilir. Yeni ay onları çok daha fazla etkileyecek. Kişisel gezegenleriniz öncü grupların başında olanlar da yine aynı şekilde bu yeni aydan çok fazla etki alabilirler. Evet sevgili izleyiciler, yeni ayın etkilerini daha detaylı öğrenmek için lütfen bu haftanın videolarını burcunuza ve yükselen burcunuza göre de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.